Üstadlar merhaba, selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar öncelikle. Bir şeylerle uğraşıyorduk. Çok sağ olsun bazı arkadaşlar yardımcı oldu bu devre konusunda falan. 2,5'luk 25'lik boruyla yaptım hepsini. Görünürde. Dedim tamamlanınca atayım ben size diye. Bir tane akü aldım. Şöyle bir şey. 12 volt 7 amper diyor. Akü çektim. Şuraya bir tane bisiklet dişli sistemi taktım. Vallahi apartman dahilinde bu kadar oldu. Mekanizma diyoruz biz. Şu yaylı sistem alttan yayı çekiyor. Silecek motora yaptım buna. Bir tane silecek motoru aldım, temizledim. Şunu başına kaynattım, ucuna kaynattırdım. Koltuk sökülebiliyor. Şunlar beyaz olanlar sökülüp takılabiliyor. Sabit değil. Şuna bir tane kendim şeyden yaptım. Altından ileri gerisi bu. Normal düdüğünü taktım. Sağ sol. Bütün hepsini ben kaynattırdım. Şu ortadakiler normal bisikletin orta göbek, pedalın göbeği oluyor, kaynattırdım. Sadece şeyinden. Ondan sonra şu alt metal aldım bir tane, buzdolabının metaliymiş, hurdacıdan aldım. Tekerlekleri bütün hepsini yaptık işte. Ev dahilinde uğraştık. Şu da ileri geri gidebiliyor. Sökeyim. İleri geri gidebiliyor ve sökülüyor koltuğu. Böyle bir şeyler yaptık. Şunlar çok güzel oldu. Şunlar direkt esnemesini engelliyor şu üçü. Ortaya bastırdığın zaman yaklaşık bir rahatlıkla 30 kiloyu taşır. Şunun içine sabitledim ben bunu. Elimizden bu geldi. Silikonladım hepsini. Şu kenarlarını sabitledim. Şuralardan. Şu da hız ayarı. Ben bunu çocuk görmesin diye kapalı yaptım, altına koydum. Hız ayarını ayarlayıp çocuk artık kullanacak, şey yapılacak. Memlekette olsaydım daha iyi bir sehpa falan yapardım buna da. Bu kadar sabitleyebildik ama güzel yani, şey yapmıyor hiç. Sıkıntı çekmiyor. Bayağı bir bindik. Şurada su almasın diye içine devreleri var. 35-40 liraya aldım. Hız devresi var. İleri gerisini de artık biz yaptık. Şunu da sabitlemedim. Bu şekilde duruyor. Bir çalıştıralım bakalım. Şuraya küçük bir tane çalıştırma şeyi koydum ben. Görünmesin diye.
İleri gerisi bu. Hız ayarı. Şimdi ileride geriye çektiğin zaman geriye gidiyor. Yavaşlatalım. Şöyle göstereyim. Kaldırayım da göstereyim size. Son ayarı bu. Ama şey değil tabi. Bıraktığın zaman da aküde bayağı bir uğraştırdım. Şey yaptı. Zayıflattım aküyü. Ama kesinlikle şey yapmaz. Gitme olayında kesinlikle gidecektir. Durduramaz yani. Bir çocuğu rahatlıkla götürür bu. Sıkıntı çıkarmaz. Daha biraz daha ayarı varmış. Aküsü tam dolu olduğu zaman da bayağı bir oynadım ben, uğraştırdım. Aküsünü doldurup devam edilebilir. Herkese iyi akşamlar. Sorusu olan varsa alırım. Esenle kalın.